Ne kadar uzakta olursan ol, en fazla gözüm görmez, kokunu duyamam. Sırf bu yüzden daha çok özlerim. Daha çok gelirsin aklıma. Daha başka bir türlü severim seni. Anlayacağın, senden vazgeçmem mümkün değil. Bir gün bile mümkün değil. Bir an bile değil. Nasıl sevdiğim konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Öyle böyle değil. Sen benim en kıymetlimsin. Sen benim en kıymetlimsin.